Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a
Geleneksel bir Türk tatlısı olarak biz size revani yapacağız. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Size portakal kabuğu söylüyorum buna. Portakal. Bu kabartma tozu, bu vanilya, 4 yumurta, bir bardak sıvı yağ, 2 bardak su unu, un su, bir su bardağı un, yani 2 bardak demek. Yoğurt, bir bardak yoğurt, bir bardak şeker ve irmik. Yumurtaları şekerle beraber çırpacağız.
Three times you can buy the gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear.
Yumurtamızı şimdi karışık çırpıyoruz.
I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear.
İşte.
Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Body bop. Body bop.
Evet, işte biz size Türk yemeği olarak bunların hepsini beraber şuna doğru katıp karıştıracağız.
Look for the Gummy Bear album with lots of music, videos, and extras. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear.
Evet seyirciler, evet. Evet, bu Türk tatlısı olarak çok iştah açıcı görünüyor. Öyle değil mi? Öyle. Böyle karıştırmamız gerek ki çünkü bu olsun diye. Hızlı karıştırmamız gerek. Şimdi içi açıcı bile görünebiliyor. Çok iştah açıcı. Evet işte biz size bunu yağlayacağız tepsimizde beraber. Şimdi revanemizi yağlanmış tepsimizi de koyuyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımızı koyacağız revanemize. Evet, şimdi size revaninin şerbetini yapacağız. 4 su bardağı şeker koyacağız. 5. suyumuzu da koyduk. Evet, şerbetimizin lezzetli olması için portakal dilimleri atacağız.
Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear.
Ilık şerbetimizi de koyuyoruz revanemize.
Times you can hide me. Three times you can hide me. Gummy, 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 gummy bear. Gummy.
Evet, biz şimdi size Hindistan cevizleri en son dökeceğiz. Kaymakla beraber servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.
Funny, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, moving, jumping.